Merhaba sayın merhaba sayın izleyiciler. Şimdi sizinle birlikte oyuncak silahımızı bu şekilde çıkartıyoruz. Bu şurada bir adet pin giriş var. Pin giriş var. Burayı çıkartabilmek için bu şekilde, yani iki yardımla bu şekilde çıkartın ve zorlayın. Bunu kırmaya çok dikkat edin ve ellerinize kan bulaşmaya çok dikkat ederek bunu çıkartabilirsiniz. Şimdi bu çok kolay bir şekilde çıkacaktır. Şimdi biz bunu çıkarıyoruz. Çıktı. Devam ediyorum. Buradaki sorun yayda. Eğer buradaki yayı düzeltecek olursak bir daha sorun çıkartmayacak ve sürekli biz bu sorundan kurtulacağız. Yayımızı bu şekilde düzeltiyoruz. En son diğer taraftan da aynı işlemi yaparak bunu tamir etmiş olduk sayın seyirciler. Şimdi sadece parçanın yerleştirmek kalıyor. Evet sayın seyirciler, devam ediyorum. En son şimdi bunu koyduk. En son bunu da koyuyoruz. Daha sonra parçalarını yerleştirip test ediyoruz. Muhtemelen kapsül olmadığından dolayı ben onun kapsülü test edeceğim. Evet sayın seyirciler, bu şekilde modifiye ettik. Bana videoyu